Yusuf, ne yapıyorsun?
Anneannemin aldığı kumbaraya paralarımı dolduruyor.
Anneannenin aldığı kumbarada para mı biriktiriyorsun Yusuf?
Evet.
Yusuf, bir koku geliyor, aldın mı? Çok kötü.
Evet, ben de aynı kokuyu aldım. Fü.
Çok kötü kokuyor.
İyi. Anneciğim arkanda bebek siren kafa var.
Bebek siren kafa mı geldi demek ki Yusuf? Bütün pis kokular bundan geliyor.
Evet. Bak anne orada.
Bakayım. Ay, çok kötü kokuyorsun bebek siren kafa. Niye geldin acaba sen bizim evimize?
Sizden bez almaya geldim. Bezinizi alacağım. Benim evde bezim bitti.
Hangi bezi? Buradaki bezleri mi istiyorsun sen?
Evet, o bezleri istiyorum.
Anne bak, bebek siren kafadan geliyormuş. Duydun mu?
Evet anneciğim, o koku bebek siren kafadan geliyormuş. Hayır bebek siren kafa, sana ben bezi veremem. Bizim de beze ihtiyacımız var, veremeyiz.
Hayır, onu bana vereceksiniz.
Vermiyorum siren kafa. Aa, vermeyeceğim, o benim. Bizim o.
Vermiyorsanız şimdi babamı çağırıyorum.
Çağırma lütfen, çağırma.
Şimdi çağırıyorum, göreceksiniz.
Anneciğim büyük siren kafa geldi. Şimdi ne yapacağız?
Yusuf, ben de çok korkuyorum, bilmiyorum. Yaklaşma oraya, oraya yaklaşma. Büyük siren kafa geliyor. Tamam siren kafa, tamam. Bir tanesini alabilirsin, tamam. Hadi birisi senin, birisi bizim olsun. Hadi bay bay.
Ben gidiyorum. Bir daha benim çocuğum istediğinde ona bez vereceksiniz, tamam mı?
Tamam tamam, hadi alın bakalım.